Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ördek oyunu oynuyoruz. Hmm. İlk defa oynuyoruz bu arada. Ben de bilmiyorum. Hiç oynamadım. Hadi başlayalım. Haydi. Hopa. Oradan başlayacak.
Check out the oven. Wow. Sudden. Oh, no rush. Sure. Wow. Sudden. Oh, no rush. It's only my
Ne olsun hadi.
Once upon a time, a lonely goose sat on a quiet park bench, crying at the memories of his
Tamam. Ben anlamıyorum. <laughs> Onlar niye böylesin anlamıyorum.
children once mocked
Hı hı.
his wings until he cried. One day, while crossing a farmer's field,
Boncuk yok. Boncuk olsun bunun adı ördeğin. O işi yere düştü telefon.
he wandered
Ya hadi anladık ya.
a shopkeeper threw a pie at his face.
Ya, ya bir şey hadi.
One day, fled through the city. He stopped before a banner that read,
Wanted, dead or alive. Reward fifteen thousand dollars.
Words burned into his heart
Ay hadi be.
and turned to fuel. That day, vow.
Hızlı biraz.
If they want trouble, give
Ya anladım artık, bir bırak beni. Rahat bırak beni.
There are
Ya Allah'ım ya. Rahat bıraksana beni.
one one on the farm and one in the park. Use your honk to scare them all.
Ya Allah'ım ya. Hı. Önce biçim.
Oh no, not you again. Get away from my stall, you
<laughs> Ya. Bu ne? Bizim Hı. Hmm. Em, ne yapacağız? Ya çok yavaş ilerliyor.
I am working here. Get away. Bad goose.
Yaptık, tamam. Hı. Em, aa, yumurtaları patlatamadık. Hmm. Ya çok yavaş yürüyor. Em, çok yavaş ilerlemiyorsun.
Shoo, you mad. Go bother someone else.
He.
I'm trying to play.
Çocuğu da yaptık, tamam. Hadi. Yay! Buna basayım. Buna.
Oh, no rush. It's only my whole day you're wasting.
Sneak up quietly to the human reading the newspaper.
Ne diyor?
Grab the coin bag from the side and rush
Ee, sonra anlamıyorum ki ne dediğini. Bu bence ördek oyunu değil ki ya.
Hamburger var. Ay hadi biraz hızlı ol. Çok yavaş gidiyor ya. Hmm, ne yapacağız he? Burada varmış. Kaç kaç kaç. Yüzümüz
Hepinize merhaba arkadaşlar. Videonun başında dahil olamadım. Şimdi dahil oldum. Bugün kaz oyunu oynuyoruz değil mi?
çılgın.
Çılgın kaz, evet.
Yüzünde maske gibi bir şey var. Bırak şunu. Ve çok yavaş yürüyor.
Evet, çok yavaş yürüyor.
Aa köpek. Ay ay bismillahirrahmanirrahim. Köpek beni mahvedecek.
Ne yapmaya çalışıyorsun diyor.
Köpek bizi bir şey yapmıyor. Kör.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Bak orada gösteriyor böyle kar içinde.
Tamam, oraya gidelim.
Abiciğim beni bir sağ...
O kırmızı ok nereye gösteriyor?
Ben bunu yap. Aa bu keçi oyundaki şeye benzemiyor mu?
Evet, onun da böyle bir yuvarlağı vardı.
Ne yapacağız, zıplayamıyoruz biz.
Yürü yürü yürü.
Eğilemiyorum ki, sadece böyle yapıyor. Aa, çok bağırıyor. Ne yapacağız?
Şu okların en başına git, oradan yürü.
He?
Nasıl atladın?
Ne bileyim.
Ee, bas, oka bas.
İyi.
Kırmızı oka bas.
Ne bileyim ne yapacağım.
Dur bir saniye.
Yok bastım bastım.
Dur, ne yazıyor okuyayım.
Drop.
Ne yapacağız Allah Allah.
Hmm, ya eğilemiyorum ki.
Ödül olması lazım bence orada.
Neyse kırmızı yere gidelim.
Aa, o mavi şeyler var mıydı? Arkanı dön. Bunlar.
O vardı.
Ne onlar?
Hamburger. Başka bir şeyler işte. Her yerde kötü. Ay ne oluyor be? Biri şuradan, biri buradan, biri buradan, biri şuradan.
Öbür kırmızı oku takip edelim.
Ne oldu?
Ne oldu?
Ha, anladım. Artık nasıl görüyorsak önümüzü şöyle.
Çok komik ya.
Aa, geliyor adam geliyor. Bırak adam beni, rahat bırak. Ya abicim beni bir sal.
Ekin kaç, Ekin kaç geliyor.
Kaçıyorum yeteri kadar hızlı.
Çok komik ya.
<laughs> Geç oyunu. Koyduk ha. Aa!
Öbür taraftan koyacağım bence.
Ne alaka?
Az önce oradan çıktın ya.
Nasıl çıkmayı becerdiysem artık ben.
İki kere dur bakayım, bırak bir.
Heh. Heh. Bismillahirrahmanirrahim ya, ne oluyor? Next. <laughs>
Çılgın ördek.
Çılgın. Ay dur. Son
Kaz mıydı, ördek miydi?
Kaz ya da ördek ne bileyim. İkisi de suya giriyor. Ya şunu tutsana. Ay ver.
Evet, şimdi ne yapıyoruz?
Geldik. Ve bizim oyunda adımız Ekin Po ve Poyraz. O ördeğimizi seçelim. Bu mu? Bu biraz.
Neyi, nereyi seçiyoruz?
Ördeğimizi bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu koyu biraz daha, bu biraz. Bu biraz daha açık. Ne? Aa!
Şapka şapka.
Hangi şaka?
Şey bu.
Bu.
Evet.
Tamam. Bu mu? Bu mu? Bu mu? Bu mu?
Alttaki bence ya.
Bence. Aa! Ha, bizim de tamam aldık zaten. Bir şey olmaz.
Başka ne alabiliyoruz?
Hiçbir şey.
Aa, ördeğin rengini değiştirebiliyoruz.
Aa! Hayır. Bunu yapalım. Pembe.
Evet.
Neyse alalım. Bir şey olmaz. Çok az, çok paramız var. üç bin, üç bin dört yüz elli. Tamam hadi.
Hadi başlayalım.
Başla. Next. Aa, başlak.
Başlak.
Ay ya. Kaşıma şeyi tuttu.
The shopkeeper outside.
Beni de.
Once
Şu an hiçbir şey anlamıyorum ve gıcık oldum şu an.
smash the melon basket and dash home before you.
Kaçıncı kez anlatıyor.
Bla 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 bla.
Bla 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 bla. Aa! Ne? Aa, Türk bayrağı.
Aa, Türk bayrağı. Bluetooth'landık Ekin Ada. E, Türk bayrağı var. Bari Türkçe konuş ya.
Ne diyeyim? Türk bayrağı var, Türk konuşmuyor.
Türkçe. Türk konuşmuyor ne?
Ee, ne yapacağız? Ah.
Kaç kaç, sahip geliyor.
Evet, kaçamadık.
Yakalandık değil mi?
Ops! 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 Meyve suyu tutuyorduk. Ya ne diyorsun abicim ya?
The shopkeeper outside.
Çikler.
Once he's gone,
Arkadaşlar ben şey oyununda ne yapacağımızı buldum.
Dur bakayım bir.
before you get caught.
Dark Riddle.
Hadi göreve gidelim.
Suyun içine girdik. Bu ne acaba?
Suyun üstünde yürüyorsun. İmkansız.
<laughs>
İmkansızı başardım.
Niye? Bu, bu ne? Aa dur, dört dakikamız var, dur. Ay! on üçe dört ekle. on sekiz.
Nereye gidiyorsun? Nereye? Önüne bak.
Ay.
Çarpa çarpa bayıltacaksın hayvanı.
<laughs> Kaç kaç abi, kaç kaç, ördek. Ördek mi kaz mı belli değil. Bu bence kız. Bizim koyduğumuz pembe şey nerede?
Ee, ne yapacağız şimdi?
Yakalanmamaya çalışıyor.
Sahip orada, gitme.
Hadi git be. Git kendi başına işini gücüne yap. Atları besle. Köpeği besle. Kurt mu artık köpek mi belli değil.
Sibirya kurdu. Köpeğidir.
Kurt köpek.
Kurt köpek.
Öyle bir cins var ya.
Gitme gitme, yakalanacağım. Çok komik yürüyor ya.
<laughs> Şey gibi. Hı.
Ee, başka ne yapacağız?
Aa, bak oraya işaret ediyor değil mi?
Orayı yapıp kaçacağız.
Evet, oraya devireceğiz karpuzları. Artık ne kadar güçlüyse karpuzları deviriyoruz. Oha nasıl? Ay kaç kaç kaçma kova. <laughs> Köpeğin hiç umurumda değil bari, yüzde yüz. At kaçsana, sahip seni öldürmeye geliyor. O ne şarkısı?
<laughs> Ya o şarkı hızlı şarkı, bu yavaş şarkı. Ay yavaş yürüyor.
<laughs> Şarkı hızlı ya. Ay, hala kovalıyor mu gerçi? Ya adam. <laughs>
Ekin git git dediği yere git.
O nasıl bir koşu ya?
<laughs>
<laughs> Adam kör oldu.
Düt düt düt.
Türk bayrağının içinden geçiyor. <laughs>
Ve mutlu son.
Ya ördek artık kaz mı ne kazdır herhalde. Örd kaz artık ne kadar güçlüyse karpuzları deviriyor.
It's only my whole day you're wasting.
Biz bile o kadar kar... İçinde içecek var. Ay içinde içecek. <laughs>
Where humans are
Elinde içecek var.
Then quietly run it back to before getting caught.
Ya Türk bayrağı. Kulağımı acıttım. Hala acı. Tamam hadi ok canım.
Gidiyoruz.
Nereye kırk metre ileri gidiyoruz?
Bak bak bak. Bak bak bak.
Oo, çocukları korkutacağız. Selamun Selamun aleyküm, yemeği alacağız biz.
Yemeğine.
Bay bay. Bay bay. Ay ondan sonra <laughs> işi konuşuyoruz.
Ya.
Buradan kendimizi görüyoruz kafamızı.
Ördek gibi yürü yürü.
Yürü yürü yürü.
Aklıma o geldi.
Ya içinden <laughs> geçiyoruz. Artık nasıl beceriyorsak bunu içinden geçmeyi. Uyumlu oldu. Hmm, koy hadi. Tamam koyduk şimdi. Ee, başka bir şey çalacağız. Bismillah.
Nereye gidiyorsun başka? Aa, başka yemek.
Ay burada da ebeveyn. Aa pastayı çok seviyoruz herhalde biz. Selamun aleyküm. Aa yine aynı çocuk. Ne ara ışınlandı buraya? <laughs> Nasıl bir koşuyoruz ya?
Koşuş.
Koşuyoruz. <laughs>
Robot gibi iyi geri döndü, arkasını gidiyor.
Kör müdür nedir ya? Niye bizi görmedi? Bembeyazız bir de. <laughs> Sağ Bilemeli. Son bir... Ay.
Son bir pasta herhalde.
Ha pasta nereye gideceğiz? Ay bir on sekiz bir on beş ne oluyor? Ne oluyor abicim?
İçine gir diyor sana.
Gittikten sonra ne olacak? Yazacağız mı bunları?
Bilmiyorum da.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz.